Metrobüs bir tartışma. Alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zordur. Biliyorum, eleştirildim.
İlk günkü eleştirisiyle nasıl metrobüsteki durum?
Eleştiriliyorum. Şikayet gelen kesimle kullanan kesimi mukayese ettiğimiz zaman yüzde bir.
Azaldı.
Aslında hiç alakası olmayan kesimlerin bana göre nefsi düşünmeden, karşı tarafta kullananların şartlarını göz önünde bulundurmadan, empati yapmadan eleştiri yapılıyor diye düşünüyorum. Çünkü kullananlara baktığınız zaman full giden bu araçlardaki bu insanların ne kadar rahat, ne kadar hızlı bir şekilde gidip geldiğini gördükten sonra ben de mutlu oluyorum. Biz bugün başlatmış olduğumuz metrobüs raylı sistemin bir altyapısıdır. Ve biz şehirde şunu söyledik. Bazı alışkanlıklardan vazgeçmek zorundayız. Empati yapacağız. Sokaklar insanların. Ayrılmış olan sokakları araç sayısı arttıkça daraltarak araçlara bırakamayız. Bugün araçların bir kısmı park halinde, bir kısmı giderken işte istediği yere park ederek kaldırımlara çekiyor. Oysa insanlar sokakta yürümüyor. İnsanlar arabayı alışkanlık halinde getirdikleri için iki yüz metre arabasıyla gidiyor. Sosyalleşemiyor. Kimse kimseyi görmüyor.
Başkanım, yazlık kavşağı ne zaman başlayacak?
Başladı yazlık kavşağı. Bunun müjdesini verelim.
Başkanım, yine minibüsler, dolmuşlar falan çarşı içine girecek mi? Yani o çarşı yazısından kurtulmak istiyorum.
Nerede gitmek istiyorsa, hangi tarafı tercih ediyorsa ona, ona göre gelecek işte.
Çarşı merkezi için soruyorum başkanım.
Biz eğer oradaki yolcu trafiğini metrobüsle taşımaya başlarsak minibüse gerek kalmayacak.